İsmim Durdiye, soy ismim Karaca. Kendimiz Mesudiyeliyiz. Ama geldik buraya yerleştik. Evimiz de burası. Pırasa turşusu da derseler, pırasayı yerinden söküyor. Bir ay önce falan koyuyor. Ondan sonra şey yapıyor. Ee, ister kayganasını yapıyor, ister kavurup yiyor. Bu halı güzel yine yuyup yıkıp ekmeği de içine doğruyor, bir de yumurta kırıyor. Böyle bayat ekmekle. Ondan sonra bir de yumurta kırıyor. Güzel yine tavada kızartıyor. Ondan sonra yeme haline geliyor. İşte tarladan söküyor işte. Güzelce temizliyor. Toprağından toprağını arıtıyor. Ee, tarladan söküyor. Söktükten sonra temizliyor. Temiz yuyup yıkayıp haşlıyor. Ondan sonra turşusunu koyuyor. Ondan sonra da bu hale geldiği zaman da hem kavurup yiyor hem de kayganasını yapıp yiyor.
Turşunu nasıl, nasıl koyuyorsun? İçine tuz falan koyuyor musun?
Turşusunu ben sarımsak koymuyorum bunun içine. Ee, biberiyle tuzuyla beraber koyuyorum. Şimdi sıkacağım güzel yine. Yapmamız lazım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi içine bayağı ekmek e, şey yapıyor.
Hmm. Bayat ekmeği niçin yapıyoruz peki? Bu e, ekmeğin için koyuyoruz içine.
Ekmeğe kayganı bütün tutsun da güzel olsun diye.
Hmm.
Ekmeği
Turşumuzu bidondan çıkardık. E, içine su koyduk.
yıkadık.
Suyunu sıktık.
Evet.
Şimdi buraya bayat ekmek.
Bayat ekmeğimizi içine doğruyoruz.
E, ne kadar doğrayacağız? Bir tam ekmeği doğrayacak mıyız?
Bir tane ekmeğe doğrayacağım. Ki güzel olsun şöyle birbirini tutsun az ginelik.
Küçükken bu yemeği yapıyorlar mıydı sizin orada?
Hep biliyordular da bizim orada da biliyorlar. Bunu bilmeyen bir yer yoktur da. Bizim bu Karadeniz bölgesi daha ekseri en çok Karadeniz bölgesi biliyor bunu. Başka yerler bu kadar bilmez bunu.
Bizim bu Karadeniz bölgesi çok bilir bunu.
Sadece bir ismi mi var? Birden fazla ismi var mı acaba?
Bunun mu?
Evet.
Vallahi bunun e, yemeği de oluyor da, yemek oluyor. Bir de böyle kayganası, turşu kavurup yiyorsun, çayın yanı.
Kaygana ne demek?
Ay, kayganası işte pırasanın turşusunu kayganası güzel oluyor da.
Kayga...
He, kızartması.
Ne diyor? Ha, kaygana kızartma demek öyle mi?
Evet evet, kızartması, kızartması.
Hmm.
Bu kızartması olur.
Biz o şekilde konuşuyoruz. Kaygana diyoruz.
He, evet, yöresel olduğumuz için bu şekil olma, oluyor.
Yöresel ağız. Evet, ekmeğimizin yarısını doğradık. Az kaldı.
Evet, ekmeğimizi bitirdik.
Ekmeğimizi doğradık.
Bunu güzelce yoğuruyor ekmekle beraber.
Şimdi içine yumurta kırıyoruz.
Aha. Bir tane yumurta kırdık.
Yumurtayı niçin kırdık?
E, kayganayı güzel e, güzel tutsun diye.
Evet, içine bir tane yumurtamızı da kırdık.
Evet.
Şimdi
Şimdi tavaya düşeceğiz. Bak.
Şimdi bunu yağımızı koyduk.
Yağımızı koyduk.
Tavamız kızıyor.
Tavamızı kızdırdık, yağımızı koyduk. Şimdi döşeyeceğiz.
Evet.
Aha.
Bu şekilde düşürüz.
Şimdi de döşeyeceğiz.
Bu şimdi böyle pişecek değil mi?
Evet, kızaracak bu şimdi. Güzelce kızaracak orada. Sıkı sıkı tutsun diye bastırdık.
Bastırıyoruz.
Kapağımı geri aldım. Aha.
Bu şekilde kalacak şimdi.
Ha, azıcık kızaracak.
Sen de orası oldu gel. Oraların şeyin dibine de konkat. Ta aşağı yola oldu gitti. Hah.